Çok hata ettim. Çok günah işledim ya Rabbim. Ya Rabbim, bağışlayan sensin. Esirgeyen sen. Hasan kulun aciz bir günahkar. Huzuruna çıkmadan kalbine şefkatini sal ya Rabbim. Ya Rabbim, senden geldik, sana döneriz. Gözü yaşlı anam ardımda kalır, sabırlar ihsan eyle ya Rabbim. Gönlünü evlat acısıyla yakma ya Rabbim. Bu aciz, bu günahkar kulunu Habibinin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Bağışla ya Rabbim. Bağışla.